Dolandırılma ile karşılaştıysan bunun çok önemli bir sebebi vardır. Diyelim ki bir arkadaşın, dostun ya da iş hayatında birisi seni kandırdı, dolandırdı. Paran ya da hayatın ya da ilişkinle ilgili herhangi bir şekilde bir dolandırılmaya uğradın. Neden? Öncelikle kendine hayat aynasında bakacaksın ve şunu göreceksin. Nerede kendini dolandırıyorsun? Nerede varlığını, ruhunu oyalıyorsun ve oyalandığın için gitmen gereken geleceğe ve hedeflere gitmiyorsun? Öyleyse oyalandığın alanları ya da hedefini unuttuğun alanları hatırlayarak buralarda kendini iyileştirdikçe, yani amacına doğru şekilde hizmet edecek, ruhunla maddenin, bedeninin ortak çıkarlarını görerek gerçek bir denge içine alacak şekilde ilerliyorsan, sen oyalanmaktan, dolanmaktan ve dolandırılmaktan özgür kaldığında artık